Herkese çok uzun zaman merhaba arkadaşlar. Yanımda Tipsiz Çınar var. Arkadaşlar e, en son bizi gördüğünüz zaman demirdik. Lan. Kötü olduk. <clears throat> Lan. Ha ben ben ben, ben mi oldum?
<laughs>
<laughs> Şimdi şimdi silver e, gümüş olduk Çınar'la birlikte. Bak Çınar da burada. Benim bu arada arkadaşlar başka bir hesabım var. Şöyle göstereyim. Niye derseniz Valorant hesabımı vermiyor. O kadar.
Adamın adamın yaptırdığı paralar şu an G G oldu.
Ne olacak oğlum? üç yüz liracık vardı.
İnşallah sesimi geliyordur. Yoksa biraz bağırmam lazım. Ama sıkıntı yok.
Var.
Ne yiyorsun? Oo, afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta. Peki sürpriz çıktı mı?
Çıktı.
Aa, aferin. Konuş lan.
Karşılaşma bulundu.
Valorant benim yerime konuşuyor. Şimdi ben niye konuşayım?
<laughs> Oo, sürpriz. Evet arkadaşlar, bir de rekabet giremediğimiz için bazı Valorantlar yüzünden yedi gün ceza aldım. Sus lan.
Hayır.
Oo kitle.
Gerçekten çok ayıp.
Kitle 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 abi. Beyninize sokayım. Yine. Bu arada
O ne diyor ya? <laughs>
en son e,
Yapacak bir şey yok. Ne olacağım artık?
yani e, Rocket League oynadığımızda ve yani bilgisayarım yoktu. Şimdi bilgisayarım var, yani inşallah her hafta her gün gelebilir.
Elleri boş
Aa!
Aynı anda seçtik lan.
kalacak.
Oo!
Arkadaşlar bu bu arada yeni bir laptop.
Lan.
Çok yeni. Zaten F P S'inden anlıyorsunuzdur. Öbür laptop otuz ile altmış F P S arasıydı. Bu üç yüzlere çıkıyor. dört yüz, iki yüz elli, iki yüzlerde böyle takılıyor yani kafasına göre. Çınar hala altmış F P S'te. <clears throat>
Karşımızdakilerin bir özelliği yok.
Yani kaç kaç F P S'ti?
Yine insan, yine ölümlü.
Ben adam
altmış.
iki yüzdeyim zaten. Ben bilmiyorum ki. Ha ben bu
Ben bugün piyavi.
bir de bir de C M Punk aldım. C M Punk.
Arkadaşlar Çınar'ın skinlerine bakmayın. İste bir daha.
Bu ne lan?
Silah verebilecek var mı?
Bir açtık. Çünkü çünkü arkadaşlar Çınar'ın hesabı duruyor.
Yok şey bakmış da.
Benim hesap yeni bazı Valorant vermedi, vermediği için.
Yük kalmadı.
Bakacağız artık nasıl nasıl ilerleyeceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ee,
Oğlum kaçlık e, şey lan?
Sesleri salıyorum.
ben boşuna oraya baktım artık.
Dolduruyorum.
Tamam şöyle.
Ah!
E, karşı önlem yok edildi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Burası.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Orada.
Oraya gittim. İşte geldim soldan.
B'de düşman var.
Spike yerinde. Gözlerini kapatalım.
Şimdi
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bizim main var sanırım.
Dolduruyorum.
otuz basma var yani.
Arkadaşlar kulaklığım takılı olmadığı için de duyamıyorum bir şey ama.
Bir düşman kaldı.
Burada yani otuz oldum ama. Şeyde.
Çekeme.
Yani yapacağım. Aldım.
Şimdi benim canım az, ne yapacağız?
Dolduruyorum.
Pus.
Sustum.
Zıpla.
Zıplamayacağım.
Ah, Dollarami.
Bassana. Yeni bassana.
Bak işte bu acıttı.
Zıplıyor ya.
Aa!
Engelleme aktif.
Ağlamaları buradan bile duyuluyor.
Ne oluyor oğlum? Bilgisayar zıpladı.
Ne ne ne.
Pardon laptop. Arkadaşlar bu benim ilk skinim. <laughs> Ya yarın e, bir tane daha kart alacağım.
Bu arada
Biraz daha skinler, bir tane bir tane biraz daha dedim, bir tane gelecek. Vandal almayı düşünüyorum.
Neonları da biri çelme taksın.
onun
Onu can.
öbür, öbür hesabımda da ilk skinim şey Spectre'ydi.
Aynen. Ama kötü Spectre'ydi o.
Gizlice bakmak yok.
Beyler kıraydınız işte. İşte kırsaydınız onu ilk başta oraya bakacak.
Spike B'de düştü.
B'de düşman görüldü. Spike bende.
Gözcü süresi doldu.
Vallahi.
B'de düşman görüldü.
Bu neydi şimdi?
Hadi bakayım.
Burada.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Ya.
Ama kurmuyor ki yanımızda.
Yeah. Yeah.
Bir de
Gitmeyecek.
E böyle çok değişik olur sana.
Hmm.
Kafalarına nişan alın.
Yeah.
Organ bağışçısı olabilirler.
Neyse.
O kafamı çarptı.
Annem geldi.
Acı fark ediyorum lan. Burada kafanı çarpabiliyor musun?
Oo vallahi mı?
Ne vallahi bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle sen de bilmiyorsun.
Yo ben biliyordum.
Vallahi yani.
<laughs> Evet Çınar'ın yeni kelimesi vallahi de.
Zafer hayat.
Her her şeye vallahi de.
Öyle. Çünkü ben sana güvenmiyorum.
Sesleri salıyor.
Bak geç önüme de ikimiz ölelim değil mi?
Bombaları. Yani demezler.
Engelleme aktif.
Selam. Bye. Çanta yolda.
Kur kur da tuzak atayım.
Geliyor.
Eren yollarda.
Gözcü süresi doldu.
Bunu sana demedim.
Spike yerinde.
Kötü yere attım da neyse ya. Meto'ya alışık değilim arkadaşlar, o yüzden böyle.
Yo.
Kabusa gömülün.
Bir düşman kaldı.
Ben hiç vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamda yağmacı vardı şeyde.
Bölge güvenli.
Güzel mi? Ya öyle de.
Katliam görmediyse işte böyle.
Hayır, adamda asil vardı. Bu yağmacı.
Yok hayır. Neyse.
Benim evimdeki yağmacı. Sendeki asil.
Espri.
Arkadaşlar Çınar Çınar hep böyle diyordu.
Hep hep derken oğlum değil lan. Ya yağmacı, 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 yağmacı.
Teçhizat lazım.
Oo, eyvallah, eyvallah.
İşin galibiyet kısmına odaklanalım.
Öyle
Ben kah ya.
Git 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 git.
Sesleri salıyorum. Geliyor, tut.
Gel.
Engelleme aktif.
Helal.
Karşı önlem yok edildi.
Nice.
Çanta yolda.
Spike'ı kur.
Spike yerinde.
Biliyordum ama demin baktım ya.
Bomba dostum yolda.
Bomba atacaktın oraya.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
İşte oraya değil.
Sakin.
Şuraya oynarsan alırsın.
Biraz kötüsüne baktım.
Tamam, patladı patladı patladı.
Ultisini kullansa daha iyi aslında. Çünkü zaten bitti ki lan.
Yok patlamadı patlamadı ya.
Aa. Oo adam adam sıfır sıfır nokta sıfır birde vurdu lan.
Ultim hazır.
Ölümün senfonisi. Merak etmeyin.
Teçhizat lazım.
İnsan alışıyor.
Alan ölçümü yapılıyor.
Ben neye bakacaktım ya? Ama ben bir şeye bakacaktım ama neyse. Entiler gelin.
Sesleri salıyorum. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Spike sen de abi.
Tamam tamam. Hayır.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Ses var.
Ha şöyle.
Tuzak
Oğlum nerede lan?
Gittim mi sandınız?
yok edildi. Orada. Etkisizleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Tepede mi o?
Bakacağım ultini sikeyim. Ya
Gözcü süresi doldu.
kör benim.
Şu reis de icat gibi icat yapıyor.
Oğlum bir biraz şey ya.
Parçalayıp bakmak lazım.
Video çekmeyi şey yapmışım. Özlemişim.
Ne? Ne?
Video çekmeyi özlemişim.
Ha.
Bir de oyuna konsantre olduğum için konuşamıyorum. Çınar, ee, silah değiştirelim mi?
Ha. Ben neyse.
Sağ ol.
Güzelmiş.
Hadi gidelim bari.
Şu, e, oyunun en nadir skinini verdim sana.
Ha.
Herkes de olan yani.
Sesleri salıyorum.
Oğlum şansıma bak.
A'da düşman görüldü. Dikkat dikkat. Yakala.
Hepsi toz olacak.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Tamam sakin. Buradan geldiği için gelemiyorum ya.
Ah, kızdım ama.
Ya ben tek başımayım. Tek başımayım.
Direndi.
Sadece girmiyorsanız ben de nasıl açıyorum? Sen enter miyim? Ben bekliyorum çünkü.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Ben
Arkadaşlarını yönetmek de seni kurtarmadı.
sen onu kırmasaydın da yani bir şey değişmiyordu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Alışık değilim değil mi?
Zaferi alıp eve dön.
<laughs>
Aa doğru lan.
Bak nasıl ban yapıyorum.
Ben
Ya bak bu senin şeyin.
ben kendimi standart ben kendimi standart sanıyorum.
Ne oldu? Ha, sen, senin ghost. Ulan ne güzel güzel skinlerim vardı ya. Size gösteremeden gitti hepsi.
Yok.
Neyse zaten göstermeme gerek yoktu. Ha.
Sesleri salıyorum.
Geri bas.
Bomba.
Spike'ı kur.
Kabusa gömülün.
Etkisizleştirildi.
B'de düştü.
Bir canım.
İndi.
Nice.
Gözcü süresi doldu.
Dolduruyorum.
Evet.
Çok iyi.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Çıktım tepeye.
Kanka ben ne kadar iyiyim ya. Dale dale dale.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım.
Arkadaşlar bu videonun sponsoru Çınar.
Ay neyse anlatmayayım.
<laughs>
Dale dale dale.
bir, bir A bir B yapıyoruz ama bu turdan sonra bir daha B, e, bir daha yapalım.
Aa bu arada, bu arada ben YouTube'da da kanal açtım. Bu ben kendime özel.
Aferin.
<laughs>
Marş marş.
Sen sen kursana Çınar.
Bakın ya.
Sesleri salıyorum.
Şunu açayım da ay sonu şeyini falan her şeyi kursun.
Engelleme aktif.
Ben geldim sana.
Geldim.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Gözcü süresi doldu.
Tamam ben tepeye gittim.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Biri daha gitti.
Dolduruyorum.
Ne görecek?
Hmm, Spike'ın başında kim bekliyor?
Yok yok ses başka değil ki. Ben main'e bakıyorum.
Ben kaptı.
Var ya sabahtan beri oraya bakıyorum. Bir saniye arkaya baktım.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Aferin.
Yine A yapalım.
Valorant timing işte, aynen yine aynı. Kafam çarptı Çınar.
Dale dale dale. Spike kavgası var. Hadi.
Güvenlik sağlanıyor.
Sesleri salıyorum.
Etkisizleştiriliyor.
Nice. Gel.
Kim?
Sa aynen yani tam diyecektim, yanlışlıkla Q'ya bastım.
Gözcü süresi doldu.
Yine tepedeyim ben.
Dolduruyorum. Spike kuruldu. Geliyor tut.
Ne yapıyoruz oğlum burada özel harekat gibi ka- kaç kişi?
Ne yapıyoruz lan?
Da biri var.
Tamam biz halledersiniz onu ya. Ya da illa gelmem lazım.
Bir düşman kaldı.
Nice yani bir zahmet.
O da orası mı?
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
En çok istediğim silah biliyor musun yağmacı?
Ve onun için can alırım.
Galiba ben oğlum ben çok iyi ya.
Aynen. O eski silah.
Eski silah yani. Hala var ki.
Kullanmıyor. <laughs>
Gurur yapmak yok.
İstersen takarım yani.
Yeah.
Sana
Ha bana, bana ne bana ne.
Sesleri salıyorum.
Etkisizleştiriliyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Tamam, tepede reis var, onu biliyoruz. Ben yine çıktım.
Yakala.
saçım.
Ölçü süresi doldu.
Gelemiyorum. Ya.
Spike A'da düştü.
Aldım Spike'ı. İkimiz dönelim mi? Kalalım mı?
Kapana takıldı.
Yok.
Or Orası.
İkisi de sağda.
Tamam.
Ultim hazır.
Kuruyor.
Hepsi toz olacak.
Ve belayı salayım mı salmayayım mı?
Sağ. Deneyeceğim.
Arkam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga aim'im bo aim'im gitti ya. Solunda. Sağdan da gelebilir ama bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Sakin sakin sakin. Bekle.
Gittim mi sandınız?
Tek tabanca.
Oh. <laughs> Şansa bak oğlum.
Buna ne deniyordu?
<laughs>
Ne yapıyor lan bu?
Başkası adına utanmak.
Bu harikaydı Claw.
Ee, yani herhalde annesi çağırdı.
Senden korkulur.
O, orada, orada ben de heyecan yaptım. Kötü oldu.
Ee, Çınar bana şey atar mısın? El, elindekini.
Yağmacı mı?
Ha o. Tamam. <laughs>
Yok abi, abi ben oynayamam.
Silah verebilecek var mı?
Al. Hayır, hayır, abi.
Teşekkür ederim.
En hazır şekilde.
Mesela ben zaten birkaç tur oynadım, sen oynamadım.
Ha, güzel.
Sesleri salıyor.
Spike arkada.
Geliyor.
Engelleme aktif.
Kanka, Reyna Spike alıyorsun, neden orada bırakıyorsun la?
Gözcü süresi doldu. Kapan yok edildi.
Siz valla değilsiniz. Aa, bu da bitten gidiyor, bu da bitten olacak.
Güle güle.
Bir düşman kaldı.
Hı.
<laughs> Şans. Sana gelmiyor.
Ben de son.
Işınlayıcı.
Aga be.
Sis atıyor yerinde. Ultim hazır.
Şey deneyecektim.
Bomba!
Ee, onun eğimini bozsun diye de. Artık şansa mı <laughs> yoksa. Bilmiyorum ama flick attı yani. Ama bir, aa, hepsi benim sayemde. Aldım aldım. Nice'sınız be.
Aa,
Nice.
Try.
Bu yarının son turu.
Nice.
Son kredinize kadar harcayın.
Ay nice try değil.
Mezara götürecek değiliz ya.
Çine.
Ha, ne var?
Ben senden P ile başlayan bir şey istiyorum. Aa yok. <laughs> Şey <laughs> Phantom.
Ne
silah verebilecek var mı? Hızlı ol.
Aklıma bir şeyler geliyor ama.
Sonradan aklıma geldi.
Bakın şimdi. Sesleri salıyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Evet ya.
Yine hazır mıyız?
Bu kadar.
Çanta yolda. Gençleştim resmen.
Reis iyi misin dayı?
yüz yirmi
Engelleme aktif.
yüz yirmi
Aa, kızdım ama.
Tuzak tetiklendi. Karşı önlem yok edildi.
Belki Harley.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ortadan kalktı.
Mermim bitti.
Nerede? Alırdın yoksa ha. Abi bir şey diyeceğim mi? Benim aklıma şu an bir şey geldi.
Ne geldi yine?
Taraf değiştiriliyor.
Abi sen anahtar versene.
Şehrimin bana ihtiyacı. Silah verebilecek var mı?
Aa yanlışlıkla attım. Al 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 al.
Bu işi çabuk bitirelim.
Gel al gel al.
Ha?
Silahını al silahını. Yanlışlıkla yere attım benimkinde.
Ha. Abi bak diyorum C'nin var mı?
Aldım.
Burası.
Şuraya at C'ni. Adamlar buradaysa buraya kadar burada durursan oraya ışınlanabilirsin değil mi?
Hmm, şurada dursam da ışınlanırım.
Tamam öyle yani ışınlanır. Yani ışınlanabiliyorsun dene. En azından.
Direkt mi ışınlanayım yoksa adamların geldiği zaman mı?
Adamın, adamlar burada olduğu zaman.
Değil lan.
<laughs> Tamam da ben nereden bilebilirim? Sanki hile şey
Be belki de.
Ha hile açtım.
Ora orada var. Orası var önünde. Nice.
Oo, ne vurdum lan?
Değil mi lan? Ben taramaya gidiyorum ama.
Aldım şunu. Neresi
Ver ses ver yine.
Siz geldiğiniz zaman yapacağım.
Bir düşman kaldı.
Kendine yeni bir hobi bul.
Spike B'de. Dolduruyorum.
Skin skin skin.
Valla tamam timingi yakaladım ha.
Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz?
Adam tam silah oluyordu.
Kazanmalıyız. Taktik bu.
Bir daha deneyelim. Ama ben bu sefer bunu da açacağım.
Ya abi bak bence şuraya da at. Neden biliyor musun?
Burası.
Eğer bu eğer oradakini kırarlarsa arkaya ışınlanırız.
Burası.
Toparlanın.
İstersen.
İstemiyorum.
Işınlayıcı kuruldu.
Burası.
Kapana takıldı.
Ya işte ışınlanması çok yavaş olduğu için ölecek Reyna sen.
Adam oradaymış ya. Shift'e geliyorlar. Yardım lazım da adama.
Biraz biraz daha hızlı gitseniz. Tamam can çekmiştir ki o.
Spike yerleştirildi.
Hmm, City var mı? Yok.
Gizlice bakmak yok.
Kanka hem ya da sen bir yere bomba at.
İşte işte.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum oradan genişten alsana ama o. Hareket ettirmeseydin crosshair'ını almıştım.
Kaç dakika oldu abi?
Bakayım.
Bizi son görüşleri mezarlarında bulacak.
Oo, domates çorbası.
Hı hı. Kaç oldu?
Bilmiyorum.
Çünkü büyük ihtimal sen, sen açmadın ki. Ya abi yalan söyledim ne, ne anlamı var? Da, ben nasıl bekliyorum? Açmadıysan açma yani.
Patlak verecekler.
Ben kaçırdım abi ben ben zaten izliyorum.
Bel belki açılır.
O zaman söyle amına koyayım.
Ya bu bu maç bit bittiği zaman büyük ihtimalle yarım saat olacak da niye herkes buraya geliyor? Ah here. Kijk dat.
Aa, timingini senin.
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Adam akıllı duymuyorum ki. Kulaklık yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben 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 bir kere öldüm, bütün takım dağıldı. Bu, bu nasıl iş?
Abi onun hayatla alakası yok.
Ee, ne taraftan?
Bende de öyle oluyor.
Hayır. Hayır anne dedi ki. E, hayır.
Geldim.
Kafana takıldı. Etkisizleştirildi.
Tek benim üç kişiyiz. Tek benim ben sıkıyorum.
Spike B'de düştü.
Beyler.
Bir düşman kaldı.
Ayıp.
Ayakta kalan son oyuncu.
E bas, E bas, E bas.
Ultim hazır.
Kanka tek ben sıkıyorum lan adama.
Son sayı.
Ne bileyim.
Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Çınar bu sefer basma, buraya gelirlerse site'da kal.
Ben B'de mi gelip?
Tuzak kuruldu.
Böyle.
Işınlayıcı kuruldu.
Böyle yapacağım.
Geldikleri an buraya mı atayım yoksa buraya mı atayım?
Bu şey girişe at, bizim girişe. Ama gelmeyecekler. Ne?
Bekle ben şimdi. O abi oradaki orada sesi duydum herhalde.
Tam tuzak var zaten orada.
Tuzak tetiklendi.
Ya. Ne?
Bu samba.
Ben site'de bekliyorum kurmalarını Çınar. Gelemiyorum.
Kanka ben size yardım ediyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bak aa, adamların
Savunucular kazandı.
<laughs> Bu işten daha iyisi yok.
base'inde olsa üç sayılmış sizin yardıma gidiyorum kardeşim. Siz bana yardım etmiyorsunuz. Helal lan.
Helal.
Ya ya yok.
Akrasi problemi.
Ya mı? Ya işte.
Neyse arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Hoş, hoşça kalın ve bay bay.
Evet, yalan da video. Hadi görüşürüz abi.